Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu kitaplığımla tanışın serisinin üçüncü videosunu çekiyoruz ve tanıtacağımız ikinci kitaptayız. Bir önceki videoda Baykuş Daima Gece Avlanır kazanmıştı. Şuradan ulaşabilirsiniz. Instagram'dan yaptığımız bir çekilişle kitabı biri kazanmıştı. Kübra Hanım. Selamlar. Ve e, kitabı ona gönderdim. Eline ulaştı mı ulaşmadı mı henüz bir dönüş yapmadı ama sanırım yoğunluktan dolayı kargolar birazcık geç gidiyor olabilir. Ancak kitabı ona gönderdim. Umarım keyifle okur ve okuduktan sonra en büyük isteğim olan kitabın sonunu bana anlatır. O videoda yaptığımız ankette Agatha ablamız diğerini tokatlayarak öne geçti. Sizi aslında öteki seriyle tanıştırmayı çok istiyordum. Çünkü o bayağı böyle beni etkilemiş bir seri ve o serinin yazarın kendi hayatından esinlenerek yazdığını aslında söyleyenler vardı ve beni bayağı etkilemişti bunu öğrenmek. Seriyi bitirdikten sonra öğrenmiştim bunu. Agatha Christie. Agatha Christie'yi bilirsiniz. Polisiyenin kraliçesi olarak geçer. Polisiye yazarlarının, bu cinayet yazarlarının kafalarında nasıl bir yapı olduğunu hep çok merak etmişimdir. Yani nasıl bulabilirsin böyle bir şeyi? Nasıl o kadar aslında anlamsız durumları birbirine bağlayabilirsin? Onu da şuradan söyleyeceğim. Agatha Christie'nin kitaplarının neredeyse büyük bir kısmında olayla karşılaşanlar bölümü ve bir de ipuçları bölümü kitabın en başında veriliyor. Yani ipuçlarında şunlar var diyor. Kişilerde diyor şunlar. Bu kitabı okurken size sağladığı en büyük kolaylık burada kişileri tek tek vermesi. Bazen kitabın ortalarında bir yerde daha önceden adı geçmiş ama bir anlığına geçmiş birisi oluyor ve kim olduğunu hatırlayamıyorsunuz. Kitabın başına dönüp kişinin adını bulduğunuzda onun kim olduğu ayrıntı olarak yazdığı için Agatha Christie'nin kitaplarını okumak çok kolay oluyor bu açıdan. Şimdi kitabı ilk açtığınızda, elinize aldığınızda buradaki bu ipuçları bölümünde okuyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ne alaka ya? Çıngırak var, bir golf sopası var, bilmem ne. Ne alaka çıkabilecek diyorsunuz. Alakayı öyle bir kurmuş oluyor ki lafı doğru söyleyebilirsem dumura uğradığınız anlar oluyor. Diyorsunuz ki hani nasıl böyle bir olay kurgusu yapılabilir? Agatha Christie ile alakalı size söylemek istediğim ve bence bu kadar onu öne çıkartan olaylardan bir tanesi ise zaten kitabın içinde birinci sayfadan kitabın sonuna kadar olan yüz altmış dokuz yüz yetmiş sayfanın tamamında size sürekli verdiği küçük küçük ayrıca ipuçlarıyla katili zaten söylüyor olması. Yani öyle bir ipucu veriyor ki size katille alakalı. Biraz dikkat ettiğinizde katili kendiniz bile çok kolay çözecekken bir anda böyle en sonunda diyorsunuz ki doğru ya, bunu hep söylemişti aslında. Hani bundan kitap boyunca zaten bahsetmişti. Ancak asla gözünüze batmayacak şekilde aralara soktuğu için en sonunda böyle kitabı bitirdiğinizde inanılmaz bir haz alıyorsunuz. Suratınıza bir gülümseme yerleşiyor ve diyorsunuz ki evet, bunu aslında kitap boyunca sürekli söylemişti. Benim bu kitapta bunun arşı bu arada, onu söyleyeyim. Bu sıfıra doğru o olayın arşı. Peki kitabın adı neden sıfıra doğru, onu söyleyeyim. Kitabın başında şundan bahsediyor. Öyle bir an vardır ki o an bu arada cinayet anı, o an sıfırdır. Sıfır. Her şeyin sıfır olduğu an. Biri öldü. İşte diyor her şey, bütün bu olaylar aslında bizi devamlı olarak sıfıra yaklaştırıyor. Kitapta öyle. Sıfıra doğru ilerliyorsunuz sürekli ve o sıfır anını yakalamaya çalışıyorsunuz.
Sıfır anı, cinayet anı. O yüzden böyle devamlı böyle kademe kademe aslında heyecanın arttığı bir kitap. Ve sonunda da evet ya bu böyleymiş diye dikkat ettiğiniz kitaplardan bir tanesi. Ancak Agatha Christie'nin okuduğum bütün kitaplar arasındaki kaç tane kitabını okudum? Çok. Okuduğum en kitaplar arasındaki bana hala sorulduğunda hani hangi kitabı Zeynep önerirsin dediğinde ki okuduğum ikinci kitabıydı. Hala Sıfıra Doğru'yu öneriyorum sadece. Çünkü benim aklımda en çok yer eden kitabıdır kendisi. Agatha Christie'nin iki ya da üç sene önce, tam üç sene önce sanıyorum bir film aslında girmişti onun kitaplarından esinlenerek. Doğu Ekspresi'nde Cinayet. Bunu illa okumuşsunuzdur, illa duymuşsunuzdur. Kitabın en önemli özelliklerinden bir tanesi ise İstanbul'da Taksim'de yazılmış olması. Mesela bu ben, ben de bunu öğrenmek, Taksim'deki bir otelde kalırken yazdığı bir kitap. Okuma isteğimi daha da fazla uyandırmıştı ve daha sonra sinemasına gittiğimde de böyle çok severek izlemiştim. Oyuncuların arasında Johnny Depp de vardı. Tabii ki bu da etkiliyor gitmemizi. Ve şöyle, kitabın ana karakteri olan tabii ki onun müfettişi Poirot. Poirot'u canlandıran, o Belçikalı Poirot'u canlandıran aktör de tam benim kafamdaki gibi bir Poirot'ydu ki bu normalde çok yaşadığım bir şey değildir. Normalde benim için e, kitap karakterleri kafamda öyle canlanmıştır ki filmini gördüğümde genelde hayal kırıklığına uğrarken bunda hiç hayal kırıklığına uğramayıp kafamdaki Poirot'u görmenin e, sevincini de çok güzel yaşamıştım. Kitaplarının her birini okumanızı çok tavsiye ediyorum. Eğer sorunuz olursa başka önermemi istediğiniz bir kitap olursa Agatha Christie'nin bütün kitaplarını size çok gönül rahatlığıyla önerebilirim ama Sıfıra Doğru'yu okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videonun sonuna bir anket maalesef bırakamıyorum. Çünkü sanıyorum şu anda henüz daha böyle bu kitap olayına girmeye çok hazır değiliz. Yalnız bu seriyi kapatmadan önce size kitap sever olarak, eminim kitap severler çoktur, size kitaplığımdaki favori, aslında favori benim için seçmesi çok zor olacak ama beş kitabımdan bahsederek bunu kapatacağım. Bir sonraki video konumuz bu olacak ve bu seriyi şimdilik tamamen kapatmayarak bu seriye bir ara vereceğiz. Onun dışında benim videolarım gelmeye devam edecek. Umuyorum ilerleyen zamanlarda, umuyorum biraz daha yolumuzu belirleyip kendimizi toparladığımız zaman da bu seriye yeniden dönebilirim. O zamana kadar gene sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa bana yazabilirsiniz. Instagram'da D M atabilirsiniz. D M'lerin hepsine dönmeye çalışıyorum. Beni izlediğiniz, beni desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Evde kalın, sağlıkla kalın, kitapla kalın. Hoşça kalın.